Arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde CS2'ye büyük bir güncelleme geldi. Bu güncellemeyle birlikte oyuna silah yarışı oyun modu yeniden eklendi. Oyuncuların büyük bir kısmı zaten CSGO'da olan oyun modlarını CS2'de de görmek istiyordu. Dolayısıyla CS2'nin oyuncu sayısında bir artış görebiliriz. Bunun yanında oyuna yeni bir kasa eklendi. Ben aslında bu kasanın bir operasyonla beraber eklenmesini bekliyordum. Ve içindeki AK skininin de bir koleksiyon itemi olmasını bekliyordum. Oyuna bu kasayla beraber birçok yeni skin eklendi ve birçok yeni sticker da geldi oyuna. Ve artık stickerları sadece size belirlenen yerlere değil, istediğiniz yere ve istediğiniz gibi döndürerek koyabiliyorsunuz. Şimdi bu güncellemeyle beraber oyuna gelen her şeyi detaylı bir şekilde inceleyelim. İlk olarak yeni eklenen kasa ve skinlere bakalım. Yani bu Beretta skin'i çok da güzel görünmüyor bence. Biraz daha güzel olabilirmiş. Ama zaten kasadaki mavi nadirlikteki bir skin. Yani çok da bir beklentiye girmemek lazım. Yine bu Nova skin'i de çok beğenmedim. Bence kabzasındaki işlemeler biraz daha derin olabilirmiş. Biraz daha detaylandırılabilirmiş. Sade güzel bir tek dokuş skin'i olmuş. Beğenenler ve kullanmak isteyenler illaki olacaktır ama benim kullanacağım skinler arasında değil. UMP motorlu skin'i benim kasadaki en sevdiğim skinlerden biri. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş. Üzerindeki işlemeler, kabartmalar falan gerçekten güzel görünüyor. Fiyatı biraz düştüğü zaman kesinlikle almayı düşünüyorum bu skin'i. Gerçekten kasadaki en kötü skinlerden biri olmuş. Kasanın temasına kesinlikle uymuyor. Kasadaki skinler çünkü genel olarak böyle parlak metalimsi bir görünüşe ve işlemelere sahip. Ya bu skinde de görebiliyoruz zaten. Kasadaki skinlerin çoğunda gerçekten hafif de olsa ağır da olsa metalik bir izlenim var. Ama gerçekten güzel bir seçim olmuş. Çünkü biliyorsunuz CS2'de işlemeler ve renkler biraz daha parlak CSGO'ya göre. Metalik skinler tercih etmeleri çok normal yani böyle düşününce. Yani bu Mac'ten de zaten dediğim gayet belli. Metal işlemeler var her yerinde. Yani bunu kasada mavi nadirlikte bir eşya olarak koymuşlar ama bence mor nadirliği hak ediyor. Gerçekten güzel görünüyor çünkü bakınca. Biraz Lego havası vermiş aslında. Ama bakınca güzel görünüyor yani, kötü gelmedi gözüme. Yani çok da üzerine konuşulacak bir skin değil. Benim çok hoşuma gitmedi. Muhtemelen uzun vadede fiyatı bayağı bir düşer. Skin aslında baktığınız zaman güzel ama kabartmalarda o 3 boyutluluk ve derinliliği verememişler yeteri kadar. Daha derin ve gölgeli kabartmalar bu skinde çok daha güzel dururmuş aslında. Bunların hepsine rağmen yine de gayet güzel görünüyor. Skin gerçekten güzel olmuş ve hani baktığınız zaman gerçekten Lego gibi görünüyor. Ve hani baktığınız zaman skinin üzerindeki kabartma ve gölgeler skinin temasıyla gerçekten çok uyumlu görünüyor. Bu skin'i görünce aklıma direkt Hyper Beast geldi. Hani renkler olsun, üzerindeki artwork olsun direkt Hyper Beast'i hatırlatıyor insana. Biraz daha özgün güzel şeyler yapılabilirmiş bence. Skin'i kötü demiyorum, skin güzel ancak sadece biraz daha farklı şeyler yapılabilirmiş. Ve CS tarihinin ilk Zeus skin'i. Yani gerçekten bir skin ismini en fazla bu kadar yansıtabilirmiş. Ama fikir ve üzerindeki resim gayet güzel, ben beğendim. Ama oyun içinde hani Zeus'un da skin olmasa da olur, alıp kullanacağımı düşünmüyorum. Oyunda aynı temada bir USP skinimiz zaten vardı. İkisi beraber güzel bir combo oluşturur. Görüntüsü, renk uyumu, yansımaları gerçekten muhteşem skinde, beğenmediğim hiçbir şey yok. Güzel görünüyor zaten. Bakın şimdi, skin gerçekten çok güzel. Metalik parlaması harika.
Ama ya bildiğin Valorant skin'i ya. Skin'i gördüğüm anda aklıma Valorant geldi. Bunu göz önünde bulundurmazsak gerçekten harika bir skin ama hakkını yememek lazım. Ve son skinimiz, oyuna gelmesini uzun zamandır beklediğimiz o harika AK-47 skin'i. CS2'ye gelmesini beklediğim skinler videomda buna zaten yer vermiştim. Nereden bakarsanız bakın eksiksiz muhteşem bir skin gerçekten. Üzerindeki altın işleme ve çatlaklar skin'e inanılmaz bir şekilde uymuş. Eğer almayı düşünüyorsanız fiyatı çok uzun bir süre düşmeyecektir. Yani bayağı bir beklemeniz gerekecek. Yeni skinlerin yanında kasada yeni bıçaklar da var. Aslında biz oyuna iki farklı bıçağın eklenmesini bekliyorduk. Biri bu kasayla beraber oyuna eklendi. Diğeri eklenecek mi ya da eklenecekse ne zaman eklenecek şu an bir bilgi sahibi değiliz. Ama benim düşüncem muhtemelen diğer bıçağı bir operasyonla beraber oyunda göreceğiz. Şimdi gelin bir de stickerlara bakalım. Başlangıçtaki stickerların çok bir olayı olmadığı için hızlıca geçiyorum. Zaten bu stickerları insanların çok fazla kullanacağını düşünmüyorum. Değerli stickerlarda ise bizi ilk önce Lotus sticker'ı karşılıyor. Zaten Lotus temalı bir M4 skin'i eklemişlerdi. Bir de sticker eklemişler. Renk ve görünüş olarak gayet hoş. Karışık craftlarda güzel görünecektir. Bu sticker'ın da renkleri ve görünüşü güzel. Ancak böyle stickerların bence genel bir sıkıntısı var. 4 ya da 5'li şekilde yan yana komboladığınız zaman güzel görünmüyorlar. Bu sticker direkt olarak şu takım sticker'ının çakması gibi görünüyor. Görünüşü güzel ama az önce bahsettiğim sebepten dolayı çok da hoşuma gitmedi. Bu da çok fazla bir esprisi olmayan bir anime sticker'ı. Devamındaki bu sticker da bence görünüş olarak çok karmaşık. Göze hoş gelmediğini söyleyebilirim. Evet, bu sticker da o parlaklık ve kabartma efektini gerçekten güzel yansıtıyor. Ama görünüş olarak güzel mi o kısmı tartışılır. Yani böyle bir sticker oyunda gerek var mıydı bilemiyorum. Oyunda pek fazla yeşil sticker alternatifi yoktu. Yeni bir yeşil sticker getirmişler. Benim gözümde tek esprisi bu. Bu ve devamındaki sticker'ı oyuna niye getirdiler anlamadım. Yani direkt çok kötü görünüyorlar çünkü. Kim niye kullanacak, hangi craft'ta kullanacak hiçbir fikrim yok. Yeni eklenen bu serideki en çok hoşuma giden sticker bu. Hareket ettiğindeki o göz efekti ve sticker'ın kendi renkleri gerçekten çok iyi. Dörtlü kombolarda da çok iyi duracağını düşünüyorum. Sticker fikir olarak çok hoşuma gitti. Ancak oyunda çok fazla kullanan olacak mı bilemiyorum. Dediğim gibi çünkü bu tür stickerların genel sıkıntısı kombolanamaması. Ve son sticker'ımız, bir monitörün içine CS 1.6'dan bir görüntü koymuşlar. Fikir olarak gerçekten hoşuma gitti bu sticker'da. Yine combo olarak kullanılamayacak bir sticker olsa da tekli kullanımda bence gayet güzel görünecektir. Stickerlarımız bu kadardı. Şimdi gelen diğer yeniliklere bakalım. Güncellemeyle beraber gelen silah yarışında aslında inceleyecek çok da bir şey yok zaten. Oyuncular vakit geçirmek için bu oyun modunu çok seviyordu ama CS2 ilk çıktığında Valve bu oyun modunu oyuna eklememişti ve bayağı bir tepki almıştı. Ancak şimdi oyuna girip bu oyun modunu oynayabilirsiniz. Oyuna birkaç tane de müzik kiti eklendi bu arada. Üzerinde durmaya çok fazla gerek duymuyorum. Şimdi gelelim topluluğun en çok beğendiği yeniliğe. Artık stickerları tamamen özelleştirilmiş bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Bu da size daha yaratıcı olma imkanı sunuyor tabii ki. Ekranda da aşırı yaratıcı Counter-Strike oyuncularının yaptığı komboları görüyorsunuz. Aşırı yaratıcı oyuncu topluluğu sayesinde bazı sticker fiyatları uçuşa geçti. Ama birkaç haftalık hype'ın ardından fiyatları eski yerine gelecektir. Dostlarım, video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hepinize iyi oyunlar.